Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda gene bomba gibi bir içerikle karşınızdayım. Dostlar bu videoda yerel birincisi, hatta global 3'e de yükselmiş olan bir zamanlar. Tabi bir zamanlar dedim de bir iki gün önce global 3'e kadar yükselen Andrey yani Emrecan abinin yaptığı saldırıları sizlere göstereceğim. Gerçekten bayağı sağlam oyunculara saldırıyor. Nasıl taktikler uyguluyor, hangi orduyu kullanıyor hepsini sizlere anlatacağım. Şu anda da anlık olarak globalde 27. sırada, sizler de görüyorsunuz. Ufak bir hesap incelemesini de yapalım isterseniz. 4265 klan savaşı yıldızı var, gerçekten bayağı sağlam. Daha önce 6270 kupalara kadar çıkmış ve Ağustos 2024'te de 571 globalle kapatmış. Geçen sezonda hatta 1362 global sıralamayla kapatmış 6054 kupada. Gerçekten çok sağlam oyuncu. Bir de Türk olduğu için. Bu arada buradan da Emrecan abiye de çok selamlar. Gerçekten çok güzel saldırıları var. Onun dışında bu şekilde bir hesabı var. Kraliçesi maxlanmış, koruyucusu max. Şampiyonda bir seviyesi kalmış. Daha krala başlamamış. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Hemen bir iki dakika hesabını gösterip geçeceğim. Zaten klasik max artı max. Andrey'de de yazmış çok güzel bir şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde bir hesabı var. Şimdi eve dön diyelim. Global sıralamasını da göstereceğim. Ondan önce yerelde birinci sırada halen. Görüyorsunuz. Bu arada 2-3 hesapla da kasıyor kendisi. Ama diğer hesapları kaçıncı sırada bilmiyorum. Şu an onları pek karıştırmayalım. Şöyle bir geliyorum. 27. sırada mıydı? 17 miydi? Aynen 27'ymiş. Daha öncesinde global 3'e kadar çıktığı saldırıları da var. Bu arada bütün saldırılarını günlük olarak Andrey'in yani Emrecan abinin saldırılarını günlük olarak izlemek isterseniz kendisinin kanalının linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Bilginiz olsun, kendisi de günlük olarak efsanelik saldırılarını paylaşıyor. Yani bütün saldırılarını kendisinin kanalından izleyebilirsiniz. Gidip ona da abone olun ve Emre'den geldik de yazarsanız bir de yorumlara çok mutlu olurum. Hatta sizlere şöyle kanalını da göstereyim. Dediğim gibi açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim linkten kanalına gidebilirsiniz veya direkt arama kısmına Andrey 7 Josh da yazıp kanalına gidebilirsiniz. Yani öyle söylemiş oldum. Şu anda 164 abonesi varmış. Bakalım bu videodan sonra kaça kadar yükselecek. Gerçekten bayağı güzel de izlenmeye başladı yavaş yavaş. Daha yeni bir kanal, 2 hafta olmuş açalı. Dediğim gibi günlük efsanelik saldırılarını paylaşıyor. Dediğim gibi global 3'e kadar da yükselmişti görüyorsunuz. Buradan da kendisinin günlük olarak saldırılarını izleyebilirsiniz. Onun dışında şimdi hesabını vesaire gösterdik. Kanalını da sizlere dedim. Dediğim gibi ona da kesinlikle abone olun. Artık gelelim saldırılarına dostlar. Burada bir sürü saldırı attı bana, 6-7 tane ve hepsi de ünlü oyunculara saldırdığı şeyler, saldırılar, bilginiz olsun. 2-3 hesapla da kastığı için bütün 2-3 hesabında getirdi. En ünlü oyuncuların düzenlerini sizlere göstereceğiz ve nasıl saldırdığını da sizlere göstereceğiz bu videoda. Bayağı dolu dolu müthiş bir video olacak. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın. Evet, ilk olarak Navi Yatta ile başlıyoruz. Biliyorsunuz e-sporcu zaten.
E-spor turnuvalarında vesaire illaki duymuşsunuzdur. Çok tanınan bir oyuncu Naviat'ta. Bu arada ben şeyi anlamadım. Bu oyuncular neden hep aynı tarz düzenleri kullanıyor? Acaba düzen çizdiği oyuncuları vesaire bir şey mi oldu artık? Hep aynı tarz düzenler kullanıyorlar. Ne tarz düzenler kullandığında bu videoda göreceksiniz dediğim gibi. Şimdi başlayalım. Öncelikle ordusunu da göstereyim sizlere. Şampiyonda zaten roket mızrakla beraber elektro çizmeler, ikisi de max. Koruyucuda sonsuz büyük kitapla beraber öfke taşı. Kraliçede Devok'la beraber şifacı kuklası. Kralda da klasik dikenli topla deprem çizmesi var. Bu arada kendisinin ordu linkini de ben açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına gene koyacağım. Bütün linklere zaten hem açıklamalar hem yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ordu linkini de tekrardan koyacağım. Orduyu fazla göstermeyelim. Dediğim gibi linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi gelecek olursak saldırıya, görünmezlik kuleli gıcık mı gıcık düzenlerden bir tanesi. Hatta ikinci büyük kulesini de merkeze koymuş, öfke kulesi yapmış onu da. Bu tarz bir düzen var karşımızda. Sol köşeden saat 9 köşesinden şampiyon yürüyüşüne başlıyoruz. Roket mızrakla beraber öncesinde bir temizlik yapıyoruz. Gayet güzel, oradaki seken top kompartmanı temizliyor pürüpak bir şekilde. Okçu kulesini de indirdi ve son roket mızrağını attıktan sonra da yürüyüşe yavaştan başlıyoruz. 7 görünmezlikle beraber yürüyüşünü yapıyor. Yürüyüşü yaptıktan sonra da geri çağırma büyüsüyle alıp ordunun arkasından gönderiyor. Zaten şifacılar da can bastığı için. Bu arada bu saldırıda talihsizlik olmuş. Karaya bakan X'e o kadar hasar verdi ki bir de şurada giga bomba da patlayınca şampiyon ölüyor. Ama hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden, geri çağırma boşa gidecek bu arada maalesef şampiyon öldüğü için. Hiç vakit kaybetmeden saat 3 köşesinden Kraliçenin Devok'unu gönderiyor. Görünmezlik kulesini aktif ediyor ve arkasından da uçan kışayla beraber temizlik yapıyor. Tam kraliçenin ordunun gidiş yönüne attı. Orayı kraliçe ve uçan kışa zaten çok güzel bir şekilde temizleyecek. Bu şekilde de orduyu dimdirek merkeze göndermiş olacak. Bakın kraliçe ve uçan kışa çok güzel bir temizlik yaptı. Ordu üst tarafa kaymayacak. Dimdirek merkeze gidecek. Gayet güzel bir saldırı yani, görüyorsunuz. Uçan kışanın içinden çıkan minyonlar da şimdi orduya dahil oluyor. Onlar da temizliğe devam ediyor. Koruyucunun özel de çok güzel bir noktada geldi abi. Şu klan kalesindeki buz golemleri bir tık işimizi zorlaştıracak. Ama kralın özelliğinde bastık merkezde, bütün merkeze parçaladı kral özelliğiyle beraber. Müthiş ya harbiden. Şampiyon ölmesine rağmen, geri çağırma elinde kalmasına rağmen çok rahat bir 3 yıldızı buradan almış oluyor, görüyorsunuz. Harbiden gıcık düzenler. Hep aynı tarz düzenler kullanılıyor ama bir saldırıda böyle bir değişik bir hata alıyor. Bir anda gidebiliyorsunuz çok bilindik düzende. Değişik saldırılar valla. Bayağı da büyü arttırmış. Şu anda bu kalan büyüleri atmasa bile, bir tane görünmezlik attı ama kalan büyüleri bence atmasa bile çok rahat 3 yıldız alacağını düşünüyorum. Şöyle 2x alalım. Hatta 4'e alalım. Gerisi zaten temizlik, görüyorsunuz. 4 kapasitelik büyüyü de arttırmış oluyor. Buraya da Audi de çizmiş hatta gayet güzel bir şekilde. Gerçi Audi 4 tane halkadan oluyordu ama olsun.
Yarım Audi diyelim biz ona. İkinci saldırıyla hızlı bir şekilde devam edelim. Bu sefer de Klaus Sultan var. Bu gerçek Klaus mu bilmiyorum ama Mega Sultan klanından bir oyuncu. Yani gayet sağlam bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında Klaus Sultan'ın düzeni de bende var bu arada. İsteyene yorumlarda söylesin, atabilirim. Bu düzen bende var, hatta göstereyim sizlere de. Dediğim gibi bilindik düzenleri kullanıyorlar. Neden yeni düzenler çizmiyorlar bilmiyorum valla. Aha aynısı, az önce gösterdiğimin aynı düzen yani burada. İstiyorsanız yorumlarda yazın, bu düzenin linkini sizlere atarım. Gelelim şuradan saldırıya bakalım nasıl üçleniyormuş. Şimdi ona da bakalım. Gene aynı ekipmanlar zaten. Şimdi bir bakalım. O sırada da ben bir su içim saldırıya başlayana kadar. Evet, görünmezlik kulesine doğru bir şampiyonu atıp özeline direkt bastık. Karaya bakan X'ini indirdik. Şampiyon üste kayıyor ancak hava savunmasını indirdiği gibi aşağı doğru dönecek zaten, değil mi? TSMS'e çıkmış. Umarım şampiyon kaymaz. Gerçi daha roket mızrağı bitmemiş bile. Aynen. Klan kalesi de çıktı ama çok da büyük sorun değil. Klan kalesini görünmez yapıp geçeceğiz. Görünmez yapmazsak orada şampiyon bayağı oyalanacak çünkü. Güzel bir şekilde oradaki görünmezlik kompartmanını temizlemiş oluyoruz. Orası püripak oldu abicim şampiyonun sayesinde. Hatta buz golemlerini de giderek temizliyor bak, hepsini öldürdü mesela. Klan kalesinden de bu şekilde kurtulmuş oluyoruz. Ordumuza fazla şey yapmayacak, yük bindirmeyecek yani o kompartman tamamıyla bitti. Kalan görünmezlik kulesine de orada uçan kişilerle dev oku atacak şimdi. Aynen öyle. Güzel bir şekilde o görünmezlik kulesini de etkisiz hale getirmiş oluyoruz. Gayet güzel. Zaten uçan kişi ve kraliçe sağ tarafı temizleyerek gideceği için ordu da direkt merkeze girecektir. Zaten en kötü ihtimalle kralın özeline basar, ordunun önünü temizler. Ordu o şekilde merkeze girer yani. Bayağı da bir dev bomba koymuş lan, namussuza bak. Bütün kasırga, <laughs> dev bomba hepsini oraya sıkıştırmış, harbiden garip. Gayet güzel bir şekilde zaten koruyucunun özelliğini erkenden bastı çünkü ordu bayağı bir hasar alıyordu o noktada. Orman binicilerin açtığı yoldan da bütün ordumuz merkeze çok sağlam bir şekilde girdi zaten. Tam merkezde krala bir bastı. Ordunun çok fazla hasar almaması için zaten köyde de bu şekilde bir şey kalmıyor, görüyorsunuz. 4x aldım, gerisi zaten temizlik olduğu için çok rahat bir şekilde böyle üçleyebiliyorsunuz bu düzende. Elinde hala 4 tane süper barbar var. Atmasa da olur ama süreden daha fazla beklemek için büyü de arttırmış, bir iki tane dondurma büyüsü de arttırmış. Güzel bir şekilde böyle köy üçlemiş oluyor. Evet, ufak bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık abicim? Sanırsam Klaus Sultan'ı izlettik değil mi? Bir bakayım, aynen bu düzeni izletmiştik. Dediğim gibi düzeni isteyenler varsa yoruma yazsın. Düzenin linkini atayım abicim. Var elimde hali hazırda, istiyorsanız atarım. Şimdi bir sonraki düzen gelecek olsak bu sefer Mega Kadirov, Kodirov mu, Kadirov mu artık neyse klanından Menyala Jandaku var. Yani Mega Sultan'ın bir klanı daha herhalde.
Bilmiyorum, bu klanı tam tanımıyorum ama gene hayvan gibi bir düzen karşımızda görüyorsunuz. Görünmezlik kuleli, öfke kuleli vesaire. Bakalım buna nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş. Şimdi kral gene klasik zaten, bütün ekipmanlar aynı. Ekipmanlarda hiçbir değişiklik yok. Bakalım bakalım nasıl bir saldırı gerçekleşmiş. Farklı farklı düzenler de izletiyoruz. Bu da sizin için iyi oluyordur büyük ihtimalle. Aşağıdan direkt şampiyonla roket mızrakla beraber temizliğe başladık. Hava savunmasını da indirdi. Yani şu monolit tarafa doğru gitse iyi olabilir. Merkeze sokup şu öfke kulesini falan alsak harbiden sağlam değer elde ederiz. Monolit çok vuruyor. Acilen bir görünmezlik lazım diyecektim. Birincisini kaçırdı ama ikincisi geldi tam zamanında. Tam tetematında gayet güzel. Monolith'i de indirecek. Valla ben olsam şu üstü görünmez yapardım. Gerçi gider ya merkeze görünmez yapmasa da. Ulan giga bombaya ölmesin, gıdım canlı hayatta. Zaten vurdukça da az çok bir canı çoğaldığı için ölmez büyük ihtimalle daha fazla dev bomba çıkmazsa. Bu arada görünmez yapmasına da gerek kalmadı önünü. Zaten güzel bir şekilde şampiyon. Öfke kulesine gidip alacak diyecektim. Görünmezlik bitmiş, geri çağırdık. Ve gene klasik abicim Devok'la ve uçan kuşlarla beraber köşe temizliği yapıyoruz. Görünmezlik kulesini de tetikledik bu arada güzel bir şekilde. Tam da kraliçe uçan kişinin temizlediği köşenin altından da ordumuzu sallıyoruz. Altın deposu da 99'da bırakmaması için bir büyücüyü de mantıklı buluyorum. Gayet güzel. Zehir büyüsünü de attık buz golemlerine bak. Adam akıllı, iki tane buz golemi, iki tane roket almış. Güzel yani, akıllı adam. Tam merkezde de kral ve koruyucunun özelliğini kullansa, şu an değil daha erken. Yani şu öfke kulesinin orada kralın özelliğini kullansa merkez parça pinçik olacak zaten. Bir tık daha beklesin. Tam şu anda müthiş zamanlama abicim. Ben olsam şimdi basardım. Arkaya bıraktı sanırım arkadaki duvarları açmak için. Gene güzel değer elde etti abi. Şu kalan orduya bir baksana. Kalan orduyla 5 tane de köy binası, 13 köy üçler. <laughs> Harbiden yani çok sağlam savaşlar. Şöyle de 4x alayım. Zaten 2 tane seken top kaldı. Onlar da köyü savunamayacağı için. Buradan da çok güzel bir şekilde 3 yıldızı almış oluyoruz. Artı 40 puan daha geldi abicim. Güzel bir şekilde eve dön diyelim. Bir sonraki saldırıyla devam edelim. Bu sefer de Lost Lithium, biliyorsunuz bu da e-sporcu klanı. Hatta büyük ihtimal sıralamada vardır. Bir bakayım sıralamada var mı? Sıralamada bulamadım ama illaki vardır ya, benim gözümden kaçmıştı. Çünkü Lost Lithium'u da biliyorum. E-sporcu klanıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama klanı sıralamada bulamadım. Herhalde ciddi kasmıyorlar. Ciddi kassalar biliyorum çok yüksek ihtimalle global ilk onda olurdu bu klan ama harbiden sağlam düzenmiş. Görüntüsü bile bana korku verdi. Mesela ben bu düzene sağlam derim. Baksana, Öfke Kulesi'ni öyle bir yere koymuş ki hem kaya saçarlar hem belediye hem inşaatçı kulübe hem iki tane çokluyu hızlandırıyor yani. Püskürtücüler hızlanmıyor tabii ki de. Ulan püskürtücüler acaba öfkeyle beraber hızlansa nasıl olurdu harbiden? Herhalde daha hava saldırısı <laughs> yapılmazdı gibi bir şey. İlki de etkilemiyor püskürtücüleri. Güzel bir şekilde saat 9 köşesinden yine şampiyonu sahaya sürdük. Roket mızrakla beraber öndeki kompartmanı temizledik. Şimdi de yürüyüşle beraber hem seken top hem belediye binası, bir tane bomba kulesi. Öfke kulesini de alsa çok güzel olur da Öfke kulesini alır mı ki? Belediye çok hasar vurdu, umarım ölmez. Görünmezliği kaçırmaması lazım. Tam zamanında attı. Yani belediye indirecek. Aşağıyı da görünmez yaptı. Belediye de görünmez yaptı. Müthiş ya. Harbiden müthiş taktik. Ben olsam o belediyenin inmesini beklerdim ve büyük ihtimalle şampiyon kayardı. Ama o direkt belediye inmeden az bir canı kala görünmez yaptı ve öfke kulesini de aldı. Müthiş bir taktikle. Çok güzel bir değer elde ediyor. Zaten 7 görünmezlikle en fazla bu kadar değer elde edilirdi. Ve sanırım o köşeden de dev oklu uçan kişi atacaktı. Aynen attı da. Yani görünmezlik kulesi yoktu ama gene ufak tefek binaları indirdik. Uçan kişiyle beraber hem klan kalesini alacağız hem de temizlemiş olacağız yani koridoru ve koridorun temizlendiği tarafın solundan da bir de konuşabilsem orduya atmış oluyoruz. Monolit'in oraya bir tane iskelet büyüsü mantıklı, makul zaten. Gayet güzel bir giriş yaptık. Şöyle bir 2x alayım. Zaten gerisi abicim temizlik. Bu arada kral da satmış. Üste çıkmış yani boş boş orada duvara vuruyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Merkez de ayakta kalmış. Vallahi size bir şey diyeyim mi? Bura üçlenmeyebilirdi. Zaten ben baştan dedim. Bayağı sağlam bir düzendi. İlk defa gördüğüm bir düzenlerden bir tanesi. Üçlenmezse şaşırmam yani. <laughs> Kralın özelliği vardı elimizde ama en zorlayan saldırı sanırım bu olmuş ya. Evet, sağlam düzen dediğim gibi. Şampiyondan ne kadar iyi verim alsak da ordu böyle sattığı zaman sıkıntı çıkabiliyor. Ama almış, evet, bir tık zorlansa da düzenin zorluğundan dolayı gene de 3 yıldız almayı başarmış, görüyorsunuz. Evet, kralın özeline basacak zaten, bütün binalar inecek. Tam duvarın oraya geldiği anda krala bastı. Müthiş bir şekilde buradan da 3 yıldızı almış oluyor. Dediğim gibi zor bir düzende güzel bir şekilde üçlemeyi başarmış ama bir sonraki saldırıyla devam edelim. Bir sonraki saldırımızsa harbiden gene sağlam klanlardan bir tanesi. Farklı farklı klanlardan farklı farklı oyuncuların düzenlerine saldırılarını izleriz. Lost Cup'tan zaten çoğu kişi de biliyordur bu klanı, bilmeyenler için tekrar göstereyim. Abi bu da mı sıralamada yok ya, Lost Lithium gibi. Lan Lost Cup daha geçen gün Global 1'deydi. Saldınız mı klanı, ne yaptınız? Galiba salmışlar. Ama Lost Cup da harbiden sağlam. Niye sıralamada gözükmüyor hiçbir fikrim yok. Garip ya, <laughs> harbiden garip. Neyse, Global'de kimler varmış? Vallahi Vive kuruşlar falan var. Mega Sultan oyuncuları yine. Kupa Baby'den bir tane Çinli var. Neyse, Lost Cup da çok sağlam klan ama onu biliyorum. Daha öncesinde görmüştüm. Evet, gene görünmezlik kuleli bir düzen. Bakalım buraya nasıl bir saldırı gerçekleşmiş. Çok sağlam bir köy değil. Şarjör vesaire yeni yeni basılıyor sanırım. Ve köy binası 17'de yeni gelen okçu kulesini bile daha basmamış, ikinci seviye okçu kulesi. Ama sağlam düzen olduğu için tabii ki de güzel klanın oyuncusu olduğu için bunu da göstereceğim. Üst taraftan saat 12 köşesinden, yani azıcık aşağıdan şampiyon yürüyüşüne başladık abi. Roket mızrakla temizlik yapıyoruz. Rakip kraliçeye görünmez yapması da çok mantıklı zaten. Yoksa orada şampiyonun bayağı bir canını eritecekti. Ve şampiyon roket mızrağı da başa gidecekti. Güzel bir şekilde yürüyüşe devam ediyoruz. Yani şu zehir kulesini alsa, klan kalesini temizlese Bizim için kafidir ya temizlik. Üste büyücü kulesine kayacak değil mi? Aynen. Keşke büyücüye kaymasaydı ama sorun yok. Gelmişken onu da almış olduk. Ben olsam şu ordu kampına da bir iki okçu mokçu bırakırdım temizlenmesi için. Dev bombalar vesaire çıkıyor. Büyük ihtimalle alacak zehir kulesini ya. Alması lazım veya tetiklesin, bir şey yapsın. Bize daha sonrasında sıkıntı çıkarmasın. Aynen tetikler. Ulan atmadı be. Bir tane daha vuruş atsa neyse, sıkıntı yok. Çok da büyük sıkıntı değil. Devok'la bile indiririz yani, o kadar az canı var. Ve aynen <laughs> dediğim gibi de yaptı. Devok'u da tam saat 9 köşesinden gönderdi ve zehir kulesini de indirmeyi başardı. Çok taktiksel harbiden. Bu hamleyi de bekliyordum yani açıkçası. Koridoru zaten daralttık kraliçe bu uçan kişilerle beraber. Şöyle de 2x alayım. Ordu dimdirek bir şekilde merkeze girecek. Bakın oradan kraliçeyi vesaire atmasaydık ordu aşağı doğru kayacaktı. Merkez kalacaktı. Tek yıldız bile olabilirdi yani saldırı ama güzel bir şekilde uçan kişinin, kraliçenin işlevini görüyorsunuz. Çok güzel bir koridor daraltımı yapıyorlar. Kralın özelliği halen elimizde. Zaten kalan savunmaları da krala bir bassak mutlaka inecektir. Üste de büyücü atmış ordu kampına, gayet güzel. Ve buradan da çok rahat bir 3 yıldız daha geliyor. Son 2-3 saldırı da daha sürpriz oyuncular bu arada. Onlara da gelelim yavaştan. Bakalım hangi kişilermiş. Megalos klanından Çan Çin Çon bir oyuncu. Ve bu düzeni de ilk defa görüyorum sanırsam. O 1300 liralık arka planı da almış. Evet. Biliyorum bu tarz düzen görmüşsünüzdür illaki. Bu tarz düzen normalde şey oluyor. Şurada bir öfke kulesi oluyor. Şurada bir öfke kulesi oluyor. Monolit de arkada oluyor. Ama bu düzeni adam değiştirmiş bir tık. Hem zehir kulesi yapmış hem de ağır savunmaları bayağı bir dağıtmış. Yani şampiyon kayabilir. Sıkıntı bir düzen, ilk defa gördüğüm bir düzen. Bu arada şu anki saldırılan düzen de halen elimde var. Yani buldum o düzeni ben de. Eğer bu düzeni isteyenler varsa da yoruma yazabilirsiniz. Ben size linkini atarım. Bayağı sağlam harbiden, göreceksiniz zaten. Saldırıda da zorlanıyor. Neyse <laughs> videomuza devam edelim. Bakalım nasıl bir şey yapmış. Bütün savunmalar dışarıda olduğu için yani şampiyon illaki kayacaktır ya. Yani sıkıntılı bir düzen bizi bekliyor. Bakalım buraya nasıl bir saldırı gerçekleşmiş. Ve Megalos zaten hangi düzen görürseniz görün büyük ihtimalle Megalos klanının oyuncusundan birisinindir. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Bayağı köklü bir klan. Parayla da oyuncu çekiyorlar, o da var tabi de yapacak bir şey yok. Adamlar 4-5 tane Mega Sultan klanı açmış. Hepsine zaten paraları var, oyuncu çekiyorlar. Arkaya bu arada yanlışlıkla bir tane görünmezlik atmış, onu fark etmedim değil. Büyük ihtimalle eli falan çarpmıştır. Telefondan oynadığı için büyük ihtimalle, evet telefondan oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Arada bir eli kayabilir. Ama tabletten harbiden Clash of Clans çok daha rahat saldırı yapılıyor. Ve ekran geniş, ne bileyim iki sıra yapabiliyorsunuz ordu şeyini. Altta orduyu atıyorsunuz ya, o orduyu iki sıra yapabiliyorsunuz. Ben de tabletten oynuyorum. Harbiden tablet Daha konforlu Clash of Clans için. Bu arada bir gariplik yapmış. Normalde kraliçeyle uçan kişiye gönderiyordu ama kraliçeyi saat 6 köşesinden bırakmış. Uçan kişiyi de sağ köşeden bırakmış. Garip. Niye uçan kişiyi oradan bıraktı? Oradaki PK'lar vesaire bir tık ziyan oldu gibi. Bir tane bina indirmiş yere bak. Temizlik yapsın diye büyük ihtimalle öyle bir şey yaptı da pek de temizlik yapamadı. Kral da satmış. Aşağıdan da orduya atmıştı. Allah bir tık kötü gidiyor saldırıya. Dediğim gibi ilk defa gördüğüm bir düzendi. Bayağı da orada büyük ihtimalle dağılacaktır dedim ki öyle de oldu zaten. Evet, uçan kışa da çöpe gitti bir tık. Süper minyonlar iki bina daha indirdi de ben olsam Kraliçe ile beraber gönderirdim. Bilmiyorum, garip bir taktik. Ama 3 yıldızı aldı mı aldı abicim. Şöyle 2x'i alalım. Kral da vicdansızlık yapmış, orada boşa gitti özelliği görüyorsunuz. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz sonuca bakarız. 3 yıldızı aldık mı aldık alnımızın akıyla. Şapkayı da çıkartmış olalım ve gelelim son saldırıya. Son saldırıda sanırsam sürpriz oyuncuydu. Aynen, bu da son saldırımız. Mega Sultan klanından Stars'ın diğer hesaplarından bir tanesi. Zaten çoğu kişi biliyordur bu ismi. Yıldızlı mıldızlı bir aralar kasıyordu. Global 1 2 3 almıştı. Hatta geçen sezon da yanlış hatırlamıyorsam aldı Global 1'i. Aldı değil mi? Aynen, Navi Stars görüyorsunuz. Geçen ayınki 1'i almıştı gene Navi Stars'ın. Aha bu hesabıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu değil mi? Aynen bu. Şu an saldırısını izleyeceğimiz bu oyuncu dostlar. Yanlış hatırlamıyorsam evet, o klandaymış zaten. Oha abi, adam toplayıcısına kadar, büyücü kulesine kadar şarjlar full artı full. Hiçbir max olmayan bir şey yok. Bakalım maxlanmış bir köy binası 17'yi nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş. Öbür köyler de max'tı biliyorum ama bu tamı tamına max ya. Toplayıcısına kadar maxlamış harbiden. Garip. <laughs> Biz daha savunmanın şarjlarını, tuzaklarını bitiremedik, adam toplayıcısını falan bitirmiş. Bu arada düzeni çokça görüyorsunuzdur büyük ihtimalle ama sağlam bir düzen. Buranın da üçlenişini görmüş olacaksınız. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş. Saat 12 köşesinden gene şampiyonun roket mızrağıyla beraber temizliğe başladık. Görünmezliklerle beraber de gene tabii ki temizlik yapıyoruz. Yürüyüş yapıyoruz pardon, temizlik değil. Üst tarafı da görünmez yapmış şampiyon kaymasın diye ama belediye gönderecekti büyük ihtimalle. Görünmezliğin etkisi geçti maalesef. Merkeze dokunamayacağız şampiyonla. Bu bir tık kötü haber olmuş. Seken topu da indirmeden geri çağırabilir. Aa, bir tane daha görünmezliği varmış. Tamam. Seken topu görünmez yaptı ve hem öfke kulesini hem de görünmezlik kulesini de aktif etti. Şampiyon da son anda geri çekti. Var ya, harbiden çok iyi hamleydi ya. Mesela ben bu hamleyi yapamazdım. Oradaki görünmezlikle öfkeyi harbiden aktif etmesi çok müthiş oldu. Çok kral hareketti yani. Kraliçenin devokuyla da dümdüz, tam dimdik bir şekilde temizlik yapıyoruz. Uçan kışayla da gene koridor daraltımı. Orduda dimdirek görmüş olacağınız üzere Kraliçenin daralttığı koridorun önünden merkeze girecekler. Başka hiçbir şansları yok zaten. Şöyle de bir 2x'e alalım. Haydi abicim, aynen kraliçe ve süper minyonlar aşağıdan gidiyor ve merkeze de ordumuz girdi abi. Şu kralın özenle bir bakın. Müthiş bir temizlikte çatır çatır bir 3 yıldız daha geliyor. Stars'ı da bu kadar kolay üçleyebiliyorsunuz. Evet, güzel bir saldırı daha denk gelmiş. Kalan orduya baksana, 4 hero da neredeyse full canlı hayatta, ordunun yarısından fazlası hayatta. Süper minyon, pekkalar, orman binici, ne ararsanız var. Bu orduyla bir tane daha köy binası 17 üçlerdi yani utanmasa. Çok sağlam bir saldırı olmuş. Navi Stars çöpsün be abicim. Artık yaşlandın. <laughs> Neyse, bu saldırıyla da videoyu noktalandıralım. Aynen şu anda hala yerel 1'de mi defans yemiş mi? Defans yemiş, evet, bir tane defans yemiş ve büyük ihtimalle fulllemiş adam. 6120'lerdeydi çünkü yanlış hatırlamıyorsam. Evet, çizmenin de maalesef kötü yanı bu. Defans yiyoruz. Büyük ihtimalle ya 1 ya 2 defansı kalmıştır. 6000'li kupalarda kapatacaktır diye biliyorum. Hatta defansı bitmiş bile olabilir yani. Şu anda da global 60'ta. Videonun başlangıcında 20-30'lardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi günlük olarak saldırılarını izlemek isterseniz açıklamaya ve yoruma bıraktım linkten Andrey'in yani Emrecan abinin de kanalına gidebilirsiniz. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Birer de like atarsanız sevinirim. Videonun o kadar gittik, yerel bir adamı çağırdık yani, atarsınız diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın.